Arkadaşlar bugün bir tane kulaklık ve mouse açılımı yapacağız. Önce bir makas getireceğim. Videoyu kesiyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Makası getirdim, hemen açıyorum. Ee, şöyle hmm, bunun markası neydi? Karbon Everest. Daha da yapıyorlar, ondan olabilir. Arkadaşlar ilk, ilk kulaklığı açıyorum. Şöyle. Evet arkadaşlar, açtım. Ee, kullanma kılavuzu falan çıktı. Aa, kırmızı çıktı, güzel. Kırmızıyı severim. Her neyse. Hmm. Ha, açılmış. Açılmış, ben de korktum bir şeyler oldu diye arkadaşlar. Arkadaşlar nasıl oldu acaba? Güzel olmuş da işte bu kırmızı. Kırmızı da yakışmış buna. Şunu şöyle katlayamıyoruz. Demiyoruz. Her neyse arkadaşlar, ikinci açacağımız şey mouse. Hı. Hı. Çıktı. Çıktı. Hı. Hı. Arkadaşlar çıktı mouse. Evet, gayet güzel görünüyor. Hı. Zaten kablosuzların çalışmasını gerek, gereken şey. Evet arkadaşlar, videomuz bitti burada. Görüşmek üzere.